Sevgili yengeçler ve bilhassa da sevgili yükselen yengeçler. Efendim Şubat 2024 yayınına hoş geldiniz. Evet, 19 Şubat'a kadar Güneş ve Merkür Kova burcunda olacak. Yani sizlerin doğum haritasında 8. evinizde olacak. Bu da demek oluyor ki 19 Şubat'a kadar gündeminiz para. Evet efendim, finansal konular sevgili yükselen yengeçler. Böyle tabii ki 8. ev hangi parayı anlatır? Mesela ortak paraları anlatır. Mesela ailenizle ortak bütçeniz, anne babayla, işte eşle. Ha ortaklıklı işler varsa oradaki parayı anlatır. Başkalarından gelen paraları anlatır. Ama her halükarda bir hesap kitap kafasındasınız. 19 Şubat'a kadar finansal konular dikkat çekiyor. Özetle odağınız mali tablonuzda sevgili yükselen yengeçler. Gelir giderleriniz, banka ödemeleriniz, kredi kartları, kredi, vergi, nafaka, sigorta, tazminat, her türlü konu olabilir. Belki de banka kredisi gibi gündemleriniz var ama odağınız parada. Bence ailede de bir takım finansal konular ön plana çıkacak gibi duruyor. Tabii ki 8. ev sağlıkla da ilgili bir ev. Acaba bazılarınızın sağlığında bir takım hassasiyetler olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla sağlığınıza dikkat edin. Ayrıca 8. ev ruh sağlığımızla da ilgilidir. Tabii ki Güneş 8 geçişleri bazen bizi ruhen zorlayabilir ama mesela bu dönemler bir terapiye gitmek için ya da bilemem. Artık size neyi geliyorsa koçluklar olabilir, okült çalışmalar, enerji çalışmaları, kukai, elbette astrolojik danışmanlıklar, bunlar için çok iyi bir dönem olabilir efendim. Ve gelelim 19 Şubat itibariyle de Güneş Balık burcuna 9. evinize giriş yapacak ve artık 9. ev konuları çok ön plana çıkacak. Şimdi 9. evin konuları sürüsüne bereket pek geniştir efendim. O yüzden müsaadenizle örneklerle gideceğim. İlk önce şunu söyleyeyim. 19 itibariyle belli ki bir derinlik döngüsüne giriyorsunuz. Çünkü 9. ev büyük resmi anlatan konular demektir. 19'undan sonra maneviyattan felsefeye, derinlikli başka konulara, birçok konuya ilgi duyduğunuz, hayatınızı şöyle bir gözden geçirdiğiniz, belki inançlarınızı, dünya görüşünüzü, hayat felsefenizi, birçok konuyu böyle sorguladığınız bir döneme girebilirsiniz 19 itibariyle. Şimdi 9. evin bir diğer konusu yurt dışı.
Belki de bazılarınızın yurt dışı bağlantılı konuları olacak. İşte pasaport çıkaracak, vizeye başvuracak, yurt dışında bir eğitime başvuracak, belki yurt dışına gezmeye gitmek istiyor, turları araştıracak, belki de yurt dışıyla ticaret yapıyor. Oraya böyle bir gündemlerinde artış, bir bağlantılar falan bunlar olabilir. Ha, yurt dışında yaşayan bir sevgiliniz olabilir, arkadaşınız olabilir, eş dost tanış olabilir. Yani onlarla ilgili bir takım gündemler, onlarla haberleşme hali bunlar da ön plana çıkabilir. Tabii ki 9. ev eğitimler evidir. Belki hadi bakalım eğitime başlıyorum, yok sınava giriyorum, yok akademik konular, bunlar ön plana çıkabilir. 9. ev efendim hukuk, hukuki konular, mahkemeler, davalar. Haydi bir dava açıyorum, yok bir davam var, nihayet bu süreçler hızlandı. Hani buralar bir hareketlenebilir. Tabii ki 9. ev eşimizin ailesidir. Şayet evliyseniz eşinizin ailesiyle ortak gündemler, onlardan gelecek haberler şeklinde çalışabilir. Ve 9. ev yayıncılık konularını anlatır. Belki Instagram'ınızda, YouTube'unuzda bir şeyle ilgili bir takım planlar ya da belki zaten yayıncılıkla alakalı bir işiniz var. Oralardan gelecek haberler. Bunlar son derece dikkat çekebilir işin gerçeği. Evet, belki de bir seyahat gelir. Değil mi efendim? Seyahatler evi. Gelelim bu ayki dolunayımıza. 24 Şubat'ta Başak Burcu'nda. Dolayısıyla 3. evinizde. 5 derece Başak Burcu'nda 3. evinizde 24'ünde bir dolunay gerçekleşiyor. Ve bu dolunayla beraber 3. ev konuları ön plana çıkıyor. Şimdi 3. evin konuları da tıpkı 9. evin konuları gibi geniş. O yüzden yine örneklerle gidiyorum ama genelde 3. ev dolunaylarında bir karar alırız. Çünkü orası böyle zihnimizi ve planlarımızı da anlattığı için sanki hani bir şeyler netleşir, bir gündemimiz netleşir. Bu bir. İkincisi tabii ki kardeşler, akrabalar, yakın çevre ilişkilerini anlatıyor. Onlarla bir gündeminiz netleşebilir, onlardan bir haber gelebilir. Hani bu konularda bir takım gelişmeler olabilir. Üçüncü ev, sözleşmeler, kontratlar, ayrıca ticari faaliyetler, belki bir kontratlık konu netleşiyor. Belki ticari faaliyetlerinize dair bir şey netleşiyor, değil mi efendim? Üçüncü ev eğitimler, bir eğitim konusu ön plana çıkabilir, bir sınav neticelenebilir, bir sınav konusu ön plana çıkabilir. Ve üçüncü ev aracımızı anlatır. Belki de aracınızla ilgili bir konu netleşecek. Bu bazen araç satıyorum, araç alıyorum da olabilir ki gökyüzü temiz, böyle bir planınız varsa uygun dönem. Ya da efendim aracınızla ilgili bir arıza çıkar, geçmiş olsun. Yani böyle bir konuda açıkçası olabilir. Gelelim IC noktasına. Bakın IC noktası haritamızın dip noktası. Ve IC noktası ya 4'ten ya 5'ten ya da 3. evimizden geçer. Sizinki 3. evden geçiyorsa ve 5 derece civarındaysa Belki de ailevi bir konu netleşiyordur. Aileden gelecek haberler vardır. Hatta belki bazılarınızın taşınma, yer değişikliği, mülk gibi konularına dair de bir şeyler netleşebilir sevgili yükselen yengeçler. Evet sevgili yükselen yengeçler, Şubat ayı aslında rahat bir ay. Yani bir başlangıç yapayım, bir girişim yapayım falan diyorsanız yapın Şubat ayında. Çünkü bakın sonrasında tutulma mevsimi geliyor. Mesela Mart'ta ay tutulması var. Şimdi ay tutulmasının olduğu ay çok bir şeyler yapılmaz. Onu söyleyeyim. Zaten ay tutulmasını önümüzdeki ay detaylı bir şekilde anlatacağım. Sırada ne var başka? Jüpiter ikizler geçişi var değil mi? Onunla ilgili de bir yayın çekeceğim en yakın zamanda. Bütün bunlar önemli. Evet efendim, izlediğiniz için müteşekkirim. Yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.